Bugün sana Baby Born'un dostu köpeğim Lucky'yi göstereceğim. Bu küçük köpek yürüyebiliyor, su içebiliyor ve kuyruğunu sallayabiliyor. Kemik kemirebiliyor, bacağını kaldırabiliyor ve tuvaletini yapabiliyor. Bu videoda bunları inceleyeceğiz ve onun gerçekten yumuşak olup olmadığını kontrol edeceğiz. Hadi başlayalım. Eğlence başlamadan önce dört adet pil takmalıyız. Piller doğru takıldığında başlayabiliriz. Küçük köpeği sevdiğinizde hemen yumuşak tüylerini hissedebilirsiniz. Köpeğim Lucky'nin mutlu bir şekilde koşabilmesi için sadece patili düğmeye basmanız gerekiyor ve o on saniye boyunca yanınızda koşacaktır. Durma komutunu vermek için sadece patili düğmeye bir kez daha basmanız yeterli. Uzaktan kumanda ile üç farklı işlevi kontrol edebilirsiniz. Yürümek, su içmek ve tuvalet yapmak. Ama bu daha fazlasını içeriyor. Baby Born köpeğim Lucky'nin sırtı okşandığında ses çıkarır. Küçük köpek kuyruğunu sevimli bir şekilde sallayarak mutlu olduğunu gösterir. Köpeğim Lucky küçük kabından su içer. Küçük köpek yalnızca su içer, diğer sıvılar ona zarar verebilir ve eğlence sona erer. Baloncuklar oluşursa her şey doğru çalışıyor demektir. Köpeğim Lucky'nin tuvalet yapması da mümkün. Gerçek bir yavru köpekle evde böyle bir durum yaşamak istemeyiz. Köpeğim Lucky kendi kemiğini evinize getirir. Kemiği yavru köpeğin ağzının önünde tuttuğunuzda çiğneme sesleri çıkarır. Büyüklüğüyle diğer Baby Born dünyasındaki arkadaşlarıyla mükemmel bir uyum sağlıyor ve çocuklar onunla oynamaya bayılacaktır. Baby Born'un köpeğim Lucky'yi evine getirebilirsin. Bu tatlı yavru köpeği hem mağazalarda hem de internet sitemizde bulabilirsiniz. Bu arada köpeğim Lucky'nin Baby Born animasyon serisinde oynadığını biliyor muydun? Baby Born Emma ve arkadaşlarının maceralarını tanıyor musun? Bu çocuk dizisi YouTube'da mevcut. Bir bakmanı öneririm.